Cennetin Çocukları birinci Bölüm Tanıtımı. Cennetin Çocukları, izleyiciyi yeraltı dünyasının en derin ve en karanlık köşelerine götüren güçlü bir hikayeyle ekrana taşınıyor. Zorlu bir çocukluk geçiren, hayata tutunmak için her türlü yoldan geçen İskender, namı diğer Büyük İskender, sokaklardan mafya düzenine uzanan kanlı bir merdiveni adım adım tırmanır. Bu dünya ona hem güç verir hem de onu geri dönülmez bir karanlığa çeker. Fakat İskender'in yolu bir gün, tüm geçmişini, inançlarını ve duygularını sorgulatacak biriyle kesişir. Gönül. Gönül, bu acımasız dünyanın dışında büyümüş, içine doğduğu düzenle mücadele etmeyi seçmiş cesur ve onurlu bir kadındır. Hayatını insanlara yardım etmeye, özellikle de sokak çocuklarına destek olmaya adamıştır. Ancak kader, onu İskender'le karşı karşıya getirir. İskender'in karanlığıyla gönülün aydınlığı arasında kurulan bu bağ, dizinin merkezine yerleşen en çarpıcı çatışmalardan birine dönüşür. İskender'in içindeki çocuk hala yaralıdır. Gönül'le karşılaştıktan sonra içindeki bu yaralar birer birer kanamaya başlar. Ancak İskender'in çevresindeki dünya, onun duygularına yer bırakmayacak kadar acımasızdır. Yeraltı dünyasındaki gücünü korumak için geçmişiyle, düşmanlarıyla ve en çok da kendisiyle hesaplaşmak zorunda kalacaktır. Cennetin Çocukları, sadece bir mafya hikayesi değildir. Bu dizi, aynı zamanda çocukluk travmalarının, terk edilmenin, sadakatin ve sevginin ne kadar dönüştürücü olabileceğini de sorgular. Gönül, İskender'e sadece bir kadın değil, aynı zamanda ruhunun en karanlık köşelerine ışık tutan bir aynadır. Ancak bu aşk, her ikisi için de büyük bedelleri beraberinde getirir. Sürükleyici olay örgüsü, güçlü oyunculuklar ve görsel atmosferiyle Cennetin Çocukları, karanlıkla aydınlığın, geçmişle geleceğin, vicdanla şiddetin savaşını izleyiciye çarpıcı biçimde sunuyor. Sokaklardan mafya tahtına oturan bir adamın ve o adamı kalbinden vurmaya cesaret eden bir kadının destansı hikayesi. Herkesin bir geçmişi vardır ama bazıları o geçmişiyle cehennemden geçerek yüzleşir. Bu bir hayatta kalma hikayesi değil, bu bir kurtuluş savaşı. Ama bazen kurtulmak, batmaktan daha fazla cesaret ister. Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.